Türkiye'de en güvenilir kurum hangisi diye sordular. Yanıtlar şaşırtıcı ve bir o kadar da içler acısı. Asal araştırmanın anketine katılanların büyük kısmı hiçbir kuruma güvenmiyorum dedi. Oran %24,9. Yani neredeyse her 4 kişiden biri devlet dahil hiçbir yapıya güvenmediğini söylüyor. Türk Silahlı Kuvvetleri %18'le ikinci sırada. Onu %13,5 ile Milli İstihbarat Teşkilatı ve %10,6 ile Emniyet Genel Müdürlüğü takip ediyor. Cumhurbaşkanlığı %8,3, Türkiye Büyük Millet Meclisi %8,1. Yani halkın yaklaşık %90'ı ülkeyi yöneten siyasi kurumlara güvenmiyor. Yargı, Diyanet, YSK, belediyeler hepsi %2'nin bile altında. Medya ve siyasetçilerse en alt sırada, %1 civarında. Peki bu ne anlama geliyor? Türkiye'de sadece ekonomik değil, kurumsal güven krizi de derinleşiyor. Devlet yapıları, siyaset, medya ve yargı. Halkın gözünde her biri güvenirliğini büyük oranda kaybetmiş. Bu anket karamsar tabloyu net biçimde ortaya koyuyor. Türkiye'de sadece geçim değil, güven de kaybolmuş durumda. Güvenin tesis edilmesi için neler yapılabilir? Bu da başka bir videonun konusu. Bizi beğenip paylaşmayı unutmayın.